Arkadaşlar ben Mustafa, bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Uzun zamandır Hay Day gelmiyordu arkadaşlar. Özlediniz herhalde. Çok mutluyum. Zaten. İnşallah Hay Day'ı beğenirsiniz de devamı gelir. Aha, mektupçu bir şey yollamış bana. Vay canına, ne gazetesiymiş. Arkadaşlar bugün 15 seviye olduk. Çok mutluyum. Zaten. Buradan da insanları görüyoruz. 5 tane çuval, 3 tane yoğurt mu? Yok artık. Buradan bir şeyler ekleyeyim. Aa, abicim sen burada dur en iyisi. İşim var çok. Çok işim var. Müsait değilim. Zaten bal kabakları da koyayım. Çok güzel olacak. Ay inekler hiç susun. Şey açlar. Hemen yemek hazırla. Ya. Ne yapacağım ben şimdi? <clears throat> Neyse. Bunu da koyduk. Biraz arkadaşlar bu da Clash of Clans gibi hesap kontrol yapabilir miyiz? Evet. Sarı civcive bakayım. Vay canına, fena değil. Keçi mi almış? Aa, korkuyor. Keçi. Bakayım kaç seviyemiş? Evet, çiftliği beğendim. Hesap kontrol yapıyoruz. Clash of Clans gibi. Eve dön. Bu mektup neymiş? Bunu bir koyayım. Yemek yapıyorum şimdi. Burası yemekhane. Tamam mı? Bana geliyorsunuz. Burada yemekhaneyi. Masayla sandalyede. Hadi sen eve git ya. Yok bende. Dayı. Ya bir kişi geliyor. Onlar şeylermiş. Neyse çok uzatmadan. Ne? Ay pardon. Videoyu beğenip abone olup zil açın. İnşallah yapmışsınızdır. Buradan çarkımızı döndürüyoruz. Tersten çevirdim. 4 tane havuç. Tamam. İyi. 4 tane havuç. Havuç, havuç, havuç. Kupalar bilgi. İnsan ama bir şey. Nereden bulabilirim ben ya? Üyeler. Bu kulübümde yapsam mı ki bilmiyorum.
Düzenle. Lider. Hayır yok, lider yapmayayım. Bir lider de aynıdır. Fakat lider veya yardımcı lider hakkını düzenleyemez. Ve kabul et. Hadi ya. Ben bir... Neyse zaten boş ver. Bakalım. Buradan kekler var. Pastırma var. Hazırlayalım. Burada mangal kokuyor. Mangal. Şöyle bir yere. Heh, buraya koyayım. Evet, fırında yemek pişiyor. Fırında yemek. 2 tane elma mı? Bakalım. Bitti. Şunu da koyalım. Neyse. Dayı gitti herhalde. Evet. Çocuk. Tam bir şey istiyorum ama 15 taşa yaptırıyor. Bir gün diyor. 10 gün ölür. 5 gün 60. Arkadaşlar bugün de bakın şu dayıya bakın. Ben çiftliğinin sahibi değilmişim. He. O benim çiftliğim. Buradan da burada görevler var. 300 altın kazan diyor. 300 altın kazanıyorum ya. Aa, Brawl Pass. Brawl Stars gibi. Brawl Stars. Hadi bakayım. Yemeğe. Ya of. Az kaldı bakın. Koyun alacağım. Oho, ne alacakmışım böyle ya. Alacağım keçiyi arkadaşlar. 16 seviye olur muyuz? Hadi biraz kasalım. Kas kas kas. Biraz azıcık istedim. Eyvah. Şu hayvanları da sevmiyorum ya. Dur ya, onlar aç kaldı, dur. Yemeğim kalmadı. İnekler galiba. Öleceksiniz galiba. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Biraz oyunun sesini açayım. Ya keşke şu bu sandıktan. Vay canına. Bu ne? Şaka gibi neymiş bu?
Tamam, bu da güzelmiş. İzle bakayım kulübüme. Arkadaşlar kulübüme katılabilirsiniz. Vay neler. Yardım edecek bir insan gelsin diyor. İlk diyorum. Buradan da eğlenceli diyor. Yardım edecek bir insan gelsin. Oraya bir ünlem koyayım. Ünlem, ünlem, ünlem. Yok. Kulübüme tanıtım yapıyorum. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Beşiktaş bir kulüp açtım. Size yardımcı lider yaparım. Derbide. Derbide değil. Dur ya, onu derbide yapmayayım ya. Derbiden çıkartayım mı? Hiç bilmiyorum ya. Kupalara bakayım. Ara. He, buradaymış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buraya giriyorum. FSM'ye bakayım. Niye ziyaret edemiyorum? Hayda. Minik. Güzel çiftlik mi? He tamam ya. Giremiyormuşum. Bakamıyorum. Buradan ayarlara bakayım. Bir de şu mektuba bakayım, haberlere. Şimdi satın al. Hayır. Böyle güncelleme gelmiş. Videolara da bakayım. Topluluk. He. Instagram'da takip edebilirsiniz. Haydayın. Ben takip edeceğim bunu. Tavuklar aç kalıyor. Ay sadece domuzlarda mı var? Dur ya, ben onu satayım. Nasıl satılıyor? Nereye koyayım? Ya bir nasıl kaldırabilirim? Satacağım ben şeyleri. Tavşan evi diyor. Keçi avlusu. Eyvah, ben bunlara yemek vermeyeceğim. Da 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 da. Tavuklar. Ben şuraya kokacak bir şey koyayım. Müşteriler geliyor ya, koku alıyorlar ve gidiyorlar. Evet arkadaşlar. Kaç dakika? 8 dakikaymış.
Uzun zamandır Haydar gelmiyordu. Niye özlediniz mi? Arkadaşlar böyle bir yer bulamadım. Aldım mı ki başlasın yarış. Evet. Güzel gidiyorum. Hı. Tamam koyduk. Şöyle koyayım. İyiyse videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Hemen. Yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Harika yaptım. Böyle koydum çünkü yetmeyecek diye, tavuklar biraz nefes alsın diye yapıyorum. Arkadaşlar bir de like at. Aa bak bu kuş. Kuş. Burası açılmadı. Yeni açılacak burası. Arkadaşlar onun yanına gittiğimde korkuyor herhalde. Saklanma kuş. Kaçtı şimdi. Neyse. Aa bu ne? Bunu mu yeni? Ne? Kaçıncı seviyesi ben bak. Yok artık. Hiç kimse girmez, almaz ona. Bakalım. 31 mi? Tamam. İyiyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bugün video çok güzel olmuş. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olup zil açıp hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar 10 dakikayı bir acelem var, ona gitmem lazım ve görüşürüz ve bay bay.